Dünyanın en büyük ekonomilerinden birine sahip olan Çin, aslında bizleri çokça ilgilendiren bir konuyla karşıya bırakıyor bizi. Son dönemlerde Çin'de Doğu Türkistan'daki kardeşlerimize uygulanan zulümler ve bunlarla ilgili kesitler bir hayli artmaya başladı. Araştırmalarım ve internetteki videolara dayanarak söylüyorum. Bu zulümde Doğu Türkistan'da kardeşlerimiz çok büyük bir işkenceye, çeşitli mobbinglere, çeşitli kürtajlara maruz bırakılıyor. Çin hükümeti bir yandan Müslümanlara iyi davranmaya çalışıyor. Yani öyle gözükmeye çalışıyor. yetmiş senedir devam eden zulme karşı Çin hükümeti medyaya biz Müslümanları seviyoruz imajını Suudi Arabistan'a, Katar'a ve o çeşitli ülke, Müslüman ülkelere göstermeye çalışarak siyasi anlamda bir çıkar ilişkisi kurmaya çalışıyor. Ülkemizde de çokça satış yapan bir alışveriş sitesi var. Bu sitedeki ürünler bedavaya veriliyor yani. Bu ürünlerin yüzde doksanını Doğu Türkistan'daki kardeşlerimiz, zorla çalıştırılan kardeşlerimiz tarafından yapılan ürünler. Bu ürünlerin üzerinde, etiketlerde birçok kez Doğu Türkistan'daki kardeşlerimizin yardım çağrılarını gösteren etiketler ortaya çıktı. Doğu Türkistan'da bulunan yüzlerce cami, yüzlerce okul, binlerce Uygur Türklerimizin, kardeşlerimizin kaldığı evlerin yıkıldığı ve, ve bu evlerin yerine çeşitli eğlence mekanları ve toplama kampları yapıldığı söyleniyor. Ve bu toplama kamplarına Uygur Türkleri, yani kardeşlerimiz oraya alınıyor. Bunların içerisinde yaşlı demeden, çocuk demeden hepsini topluyorlar. Bu toplama kamplarında kız çocuklarına ve yetişkin kadınlara karşı tecavüz oluyor. Zorla kürtaj olayları oluyor. Kısırlaştırma yapıyorlar. Oradaki kadınlar ayakta zor duruyorlar. Anne rahmindeki çocukları eğer kızsa zorla düşük yapmaları sağlanıyor. Kurallara uymayan, uymayanları zorla çalıştırıyorlar. Ramazan ayında oruç tut, tutmamaları için zorla yemek yediriyor, su içiriyorlar. Camileri yıkıp namaz kılmalarını engelliyorlar. Doğu Türkistan'da kardeşlerimizin yalnız olmadığını tekrar hatırlatmamız gerekiyor. Onların sesini tekrardan duyurmamız gerekiyor. Sizlerden ricam, bu zulme sessiz kalmayın.